Bunu çıkartacağız. Ede o.
Efendim.
Dur bakayım bir saat kaç. on dört elli bir. Sen sana göre on dört elli bir. Bana göre ne on dördü? Bana göre on beş. Bana, bana, bana göre üç elli bir, sana göre on dört elli bir. on dört diyorum hala. iki elli bir. Maç az kaldı.
Ben Leon'u çıkartacağım.
İlk maça yarım saat.
Bu maçı yenelim sadece.
Yendik ya.
Siz yokken biz kastık. Sizi bekletmeyelim diye biz kastık.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben size arkadaşlar ben size hiçbir videomda abone olun demedim.
Son bir maç bıraktık.
O yüzden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Edis, Edis vur, vur diye yapmıştım. Onun içine düşecektim ve vuracak. Edis biz hasar alıyoruz. Hem de çok kötü.
Biz Prime modu açtık.
He. Edis Prime Mode açtı. Aynı Marsilya'nın kalesi gibi. O evet biz kaybettik ya. Önceki maç gibi çeviremeyiz bunu. Hayır oğlum. Sen
E biz bu- yukarıya bir bak.
ne? E, eşit.
Yukarıya bir bak.
Eşit. Aha. Aha what? Son maç mı?
Hayır yani Leon'u çıkarıyorum.
Son maç mı?
Hayır. Leon'u açıyorum.
Şu anda.
Evet.
Aa.
Açtım. Leon geliyor. Leon vallahi geldi.
Bakıyorum. Evet gelmiş. Yükselt hadi oynayalım.
Evet en alttan.
Leon. Leon.
Yükselt, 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 yükselt.
Biz de hesaplaşmada bir deneyelim.
yedi seviye oldu en fazla hadi.
Hadi hazıra bas. Leon'u çıkarttık.
Kasalım.
Eliz'e. Bana yakında Sandy'yi çıkartacağız. Yakında dediğim birkaç ay.
Leon'um var artık.
Oğlum bana ne? Benim Sandy mi olacak Sandy? Daha iyi. Bana sen de Sandy'yi su sundu mu tekliflerde?
Ne?
Sen tekliflerde Sandy var mıydı?
Hayır.
Hı?
Öldü.
Ne? Oyun bana oyun bana Sandy'yi sundu. Aslında sunmuyordu diye biliyorum. He? Aslında sunmuyordu diye biliyorum ben. Sandy'yi. Oyun ilk başta. Ama bana sundu, ben de onu krediyle açacağım. E siz aynı anda da oldunuz burada önce öldürdüğüm kişiyle. İki birbirinizi öldürdünüz.
O beni öldürdü.
Bir seferlikte o kazansın. Hep siz kazanacağınız diye bir şey yok.
Ben he, şeyi basacağım.
O zaman o zaman hepiniz Mortis tek.
Ultiyi basacağım. E, ultiyi basacağım.
Kara geceler üzerime titreyen hiç yok sözüm var beni bekleyen.
Öldü.
Hesaplaşma.
Hayır. Ona vur. Kaç. Vur kaç.
Ultimi doldurayım.
Vur kaç.
Oğlum ben bunu buradan vururum. Hayır. Eee Boji, Boji, Boji Center, Mega Drive, C G T B T B Party, T B T B C Party, En Yonke. Oh ne oldu az önce orada? Nasıl benim o vuruşum ultim oraya gitti? Tam şu C R yediyi alırım.
Gaza git gaza gaza.
Gidemedim.
Neyse bugün hep Leon kasacağız. Devam et.
Daha basalım devam et.
Basma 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 basma.
Oğlum ben senin aklını. Devam edelim.
Ben ortaya
Es Frankfurt, Frankfurt Union Berlin yeneceğiz. Bizim karşımıza duramazlar değil mi?
geleceğim.
En büyük Frankfurt değil mi?
Sen şuradaki yeneceğiz.
Frankfurt yeneceğiz. Maça az kaldı. Bakalım. Dur. Saatimden bakayım dur. Ay maça Türkiye saat dur. Maç üç buçukta. Almanya saatiyle üç buçukta. Türkiye saatiyle dört buçukta. E sizde şu an saat kaç?
Ben de şu anda beş
beş mi?
dört dört dört.
dört tam mı dört?
Yok. dört dakika var. dördü dört dakika var.
Neye dört dakika? Neye?
dört
Neye dört dakika var?
dördü dört dakika var. Anladın mı?
dörde dört dakika var.
Evet.
Enis, sen şu anda Türkiye saatini söylüyorsun.
Teşekkürler.
Ben sana Türkiye'de Almanya saatini sordum.
Ben kaçıyorum. Ultimi attım. Öldüm.
Hey sen Almanya saatiyle söyle.
Almanya saatiyle.
Evet.
İşte ben de Almanya saatiyle söylüyorum. Saat dört.
Oğlum bizde saat dört.
O zaman biz de ü.
Sizde üç o zaman.
Neyse bugünlük bu kadardı.
Ay abartma, çok kısa oldu. Çok kısa.
Ne kadar?
Çok kısa. beş altı dakika. Devam edelim. Aa dur kayıt.
Bir dakika.
Ladies arkadaşlar. Ladies destansı. Destansı. Başlarım ben böyle destansın serisini. Dur bir saniye bekleyin. Ben buna serisi açarım.
Hiç yok mu? Ciddi misin?
Ben ya Leon'u yükseltmek için iki dakika şey açacağım.
Tamamdır. Es biz niye Clash Royale oynamıyoruz ya? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugün Clash Royale videomuz da yayında olacak. Ya da yarın. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.